Gelin gelin arkadaşlar, beni takip edin.
Allah Allah kardeşim ya, biz neye gidiyoruz?
Evet ya, duralım artık, ben çok yoruldum. Tamam tamam kardeşim, geldik zaten, duralım burada.
Allah Allah kardeşim, bizi neye getirdin? Bu yasta neyisi?
Of arkadaşlar, yorgunluktan ölüyorum, çok yoruldum. Hı, ulan ezik Arda, senin yüzünden çok yorulduk. Boşu boşuna yürüttün bizi.
Evet Ayda ya, ben de çok sinirlendim.
Eyvah, bunlar çok sinirlendi, dövecekler beni. Evet Arda ya, göster artık, yoksa dayak yiyeceksin. Şimdi çok şaşıracaksınız arkadaşlar, ağzınız açık kalacak, şuraya bakın.
He, bakayım. Aa kardeşim, bu da ne böyle?
Oha arkadaşlar, gözlerime inanamıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar, Kemal abiye bakın, mafya olmuş.
Evet kardeşim, mafyoymuş gerçekten.
Ama nasıl olur ya, Kemal amca yapmaz böyle bir şey.
Ben de anlamadım arkadaşlar. Kemal amca iyi bir.
Hayır bebek polis, artık iyi biri değil. Şuna baksanıza ya, elinde silah var, kötü biri olmuş. Mafyalar kötü insanlardır kardeşim, silahla adam öldürürler.
Ayda ya, ne diyorsun sen? Kemal amca yapmaz öyle bir şey.
Bence yapıyordur arkadaşlar, bir sürü de silah vardır. Hı, beni sinirlendirmeyin ya, yalan söylüyorsunuz. Kemal amca adam öldürmez ya, silah da kullanmaz.
Ama kardeşim bu resimde silah var.
Evet ya, baksanıza ya, silah var, ateş bile ediyor. Vallahi kesin öldürüyordur.
He, yalan söylemeyin arkadaşlar. Sahte bu resim, gerçek değil bu.
He, nasıl yani ya, inanmıyor musunuz? Evet Rüzgar ya, sahte bu resim. Kemal amca mafya olmadı.
Bence de mafya olmadı. Gözümle görmeden inanmam bir kere.
Tamam arkadaşlar, kapıyı çalıp dışarı çağıracağım, göstereceğim size. Hı, Arda emin misin kardeşim? Bize de zarar vermesin.
Rüzgar doğru söylüyor, öldürür bizi. Ben çok korkuyorum.
Kemal abi mafya olduysa kafamızı koparır, çok kötü olur. Eyvah, doğru söylüyorsunuz arkadaşlar, ben de çok korktum.
Ben hiç korkmuyorum kardeşim. Çünkü mafya uymadı.
Aynen öyle ya, ben de korkmuyorum. Tamam o zaman, madem korkmuyorsanız siz çağırın. Aa evet ya evet, çağırın hadi, görelim bakalım.
He, nasıl yani ya, biz mi çağıracağız?
Evet bebek polis, korkmadığınızı söylediniz, çağıracaksınız.
Eyvah bebek asker, ne yapacağız şimdi?
Umarım gerçek değildir bebek polis. Eğer gerçekse çok kötü olur.
Gerçekten mafya uyduysa öldüğü bizi ama ben inanmıyorum. Çağıracağım şimdi.
Oha arkadaşlar, bebek polis çağıracak gerçekten, kapıya vuracak. Allah Allah ya, acaba ne olacak, çok merak ediyorum.
İşte kapıyı çalıyorum, izleyin bakalım. Kemal amca aç kapıyı, aç dedim.
Aa çaldı gerçekten, bakalım dışarı çıkacak mı?
Ulan ya, kapıyı kim çaldı? Bu da kim böyle?
Eyvah, ne oluyor ya, ne oluyor? Şunlara bakın.
Gözlerime inanamıyorum, bir sürü mafya var. İşte şimdi yandık arkadaşlar, öldürecekler bizi.
Patron ya, ateş edelim mi hemen? İstiyorsan hemen öldürürüz.
Durun bakalım, önce kim olduklarını anlayalım.
Ulan veletler, söyleyin bakalım kimsiniz siz? Abi durun durun ya, ateş etmeyin.
Evet abi ya, sakin olun, vurmayın bizi. Abiley no yuy no yuy, öldürmeyin bizi. Yalvarıyorum size, biz bir şey yapmadık.
Ulan sizi veletler, kapıyı niye çaldınız? Siz kimsiniz?
Abi ya, biz Kemal abiyi tanıyoruz. Biz ona bakmıştık.
Aynen öyle, Kemal abi bizi çok sever. Biz onu görmek istiyoruz, onun için geldik.
Tamam o zaman, patron içeride, girin bakalım.
Hadi arkadaşlar gelin bakalım, içeri giyiyoruz.
Oha arkadaşlar, biz nereye geldik böyle? Şuraya bakın, bir sürü silah var.
Durun bakalım çocuklar, buraya neden geldiniz? Söyleyin hemen.
He, çocuklar mı? Allah Allah ya, Kemal abi bizi tanımadı. Kemal amca bizi tanımadın mı? Ben bebek polis.
Ben de bebek asker ya, sen bizim amcamızsın. Bizi nasıl tanımazsın?
Ben eski hayatımı eskide bıraktım. Artık yeni Kemal'im, anladınız mı? Yeni Kemal'im.
Hayır ya hayır, biz mafya olmanı istemiyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar, demiştim size, artık mafya olmuş.
He, evet çocuklar, doğru duymuşsunuz. Artık mafya Kemal'im.
Ama mafyalar kötü insanlar, adam öldürüyorlar.
Evet ya, bir sürü de silahlayı var, çok korkunç. Evet çocuklar, benim de bir sürü silahım var. Bakın görüyor musunuz?
Benim babamda bile bu kadar silah yok. Burada çok fazla var.
Arkadaşlar ya, ben bu silahları hiç görmedim. Bunlar çok garip.
Bu silahlar çok büyük arkadaşlar. Normal silah değil bunlar.
Evet çocuklar, bunlar özel silahlar. Alayım bir tanesini. Hoppala, aldım bile. Bakın görüyor musunuz?
Evet evet ya, görüyoruz. Bu çok kayıp.
Bu tabancanın ucundan ateş çıkıyor ya, çok tuhaf.
Evet Arda, ateş çıkacak tabii. Çünkü bu ateş silahı.
Hı, nasıl yani Kemal abi? Bu silahtan alev mi çıkıyor?
Hadi be oradan Kemal abi, öyle şey mi olur? Buna çocuk bile inanmaz. <laughs>
Tamam çocuklar, madem inanmıyorsunuz göstereceğim size.
Kemal abi bizi kandırmaya çalışıyorsun. Aynen öyle ya, bizi kandırmaya çalışıyor ama biz inanmadık.
Tamam çocuklar, izleyin bakalım. Şimdi bu silahla etrafı yakacağım. Hadi be oydan, öyle şey mi oyu? Yap da göreyim bakayım.
Oha arkadaşlar, gerçekten etrafı yakıyor, şuna bakın.
Tamam tamam ya, dur Kemal abi, inandık ya, inandık.
Vay canına arkadaşlar, bu nasıl oldu ya, gördünüz mü?
Evet Rüzgar ya, silahtan yangın çıktı.
Vay canına arkadaşlar, ilk defa böyle silah görüyorum, bu çok güzeldi.
Evet çocuklar, bende böyle bir sürü silah var. Çünkü ben mafyayım. Çok kötü yaparım.
Eyvah kardeşim, ben korkmaya başladım. Gideyim hadi.
Tamam tamam Kemal abi, biz gidiyoruz. Lütfen bize bir şey yapma.
Durun bakalım çocuklar, bu resmi Kerem komisere verin, hediye olsun. Kerem komiser benim mafya olduğumu anlasın. Ben ondan daha güçlüyüm.
Oha kardeşim, şuna bakın, bu da ne böyle? Ama
Ama Arda ya, Kerem komiser bu resmi görürse çok sinirlenir. Evet Rüzgar, ama yapacak bir şey yok kardeşim, göstereceğiz. Hadi gidelim şimdi. Oh be, bugün hava çok güzelmiş. En iyisi biraz denizde yüzeyim. İşte geliyorum. Hop hoppala. Balık gibi yüzüyorum ya, balık gibiyim. Vallahi çok eğlenceli. Arkadaşlar gelin gelin, Kerem komisere söyleyelim hemen. Aa arkadaşlar şuraya bakın.
Baksanıza ya, babam suda yüzüyor. Çok güzel yüzüyor. Arkadaşlar babama bakın, suda yüzüyor.
Babacım buraya bak ya, buraya bak, biz geldik.
Bizi duymuyor arkadaşlar, suyun içinde yüzüyor.
Tamam o zaman arkadaşlar, birimiz havuza girsin.
Rüzgar doğru söylüyor. Bir havuza giysin. Göğü bizi.
Ben girmem arkadaşlar, kıyafetlerim ıslanır, başkası girsin. Hı, bana ne ya bana ne, ben de girmeyeceğim, benim de kıyafetim ıslanır.
Tamam tamam ya, ben giyeyim arkadaşlar ama su soğuk mu?
Dur bebek polis, suya bakacağım. Olamaz yolamaz, su gerçekten buz gibi, bu ne böyle?
O zaman giyemem arkadaşlar, ben çok üşüyüm. O zaman suya giymem arkadaşlar, ben çok üşüyüm.
Evet bebek polis, çok üşürsün. Vay canına be, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi sessizce ne Arda'yı suya atacağım, çok güzel olacak.
He, Allah Allah kardeşim, Rüzgar ne düşündü?
Bakın şimdi arkadaşlar, Arda'ya şöyle bir uçan tekme atacağım, suya düşecek.
Ama kardeşim Ayda'nın kıyafeti ıslanır, çok kötü uyuy.
Bana ne ya bana ne, ıslanırsa ıslansın. Of ya, Kerem komiser hala bizi görmedi, kaç dakikadır yüzüyor. Hı, işte geliyorum, al sana. Aa ne oluyor ya, ne oluyor?
Olamaz yolamaz, gerçekten suya düştü.
Olamaz Rüzgar, onu buz gibi suya attın, kıyafetleri ıslandı. Hı? Aa çocuklar siz mi geldiniz ya, hoş geldiniz. Gördünüz mü arkadaşlar, Arda'ya bir uçan tekme attım, Kerem komiser gördü. <laughs> Hı, ulan ezik Rüzgar, beni neden suya attın? Senin yüzünden kıyafetlerim ıslandı, donuyorum. Allah Allah çocuklar ya, ben hiçbir şey anlamadım, ne oluyor burada?
Kerem abi Rüzgar Ayda'yı suya attı.
Ben şu sudan çıkayım, seni bir yakalayayım, çok kötü döveceğim.
Hadi bir oradan ezik Arda, beni yakalayamazsın ki. Ben çok hızlı koşuyorum. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, oley.
Durun durun çocuklar ya, sakin olun, kavga etmeyin.
Artık çok geç babacığım, kavga edecekler. Ayda çok sinirlendi.
Evet ya, çok sinirliyim. Şimdi çok kötü döveceğim onu, beni izleyin. Eyvah, gerçekten çok sinirlendi. Ben ne yapacağım şimdi? He, Rüzgar kardeşim hemen kaç bence.
Evet ya, bebek askeri doğru söylüyor. Hemen kaçmalısın.
Çekilin önümden ya, çekilin, Arda geliyor.
Ulan ya gel buraya dedim sana, gel dedim.
Evet çocuklar, söyleyin bakalım siz neden geldiniz?
Arkadaşlar gelin gelin, babama söyleyelim artık.
Allah Allah çocuklar ya, ne oldu bakalım, neyi söyleyeceksiniz? Kerem komiser, Kemal abi var ya. Evet ya, benim abim Kemal, ne olmuş Kemal'e?
Babacım ya, Kemal amca mafyoymuş.
Hı, ne diyorsunuz siz çocuklar? Kemal abim mafya olamaz.
Babacım ya, istiyorsan götüreyim seni, gözünle gör.
Tamam bebek polis, kıyafetlerimi giyinip geliyorum.
Geldik işte babacım, bu yası.
Hey sen dur bakalım, nereye gidiyorsun? Bana hemen patronunuzu çağırın, çağırın dedim.
Geldim bile Kerem, ben de seni bekliyordum.
Ulan Kemal ya, ben gerçekten seni adam sanıyordum. Sen adam değil misin?
Ulan Kerem, sen nasıl konuşuyorsun? Çok kötü vururum seni. Şakam yok benim, gerçekten vururum bak.
Duy duy babacım, sakin ol, öyle şeyler söyleme.
Hadi be oradan, beni vuracak yürek yok sende. Burada görelim bakalım.
Ulan Kerem, benden günah gitti, al bakalım.
Hayır duy, yapma sakın.